Doğru koltuk ayarı nasıl yapılıyor? Mümkün olduğunca koltuğumuzu kendimize göre çekiyoruz. Debriyaja bastığımız zaman ayağımız yeterince kırık olduğu zaman bunun hiçbir zaman ne açısı var ne milimetrik olması önemli. Burada kendinizi rahat hissetmeniz önemli. E, net bir şekilde debriyaja frene basabiliyorsanız doğru koltuk ayarı anlamına geliyor. Doğru koltuk ayarını yaptıktan sonra boyunuzu ayarladıktan sonra yükseklik ayarı yapabilirsiniz buradan. Genelde yeni otomobillerin hepsinde var. Bu kolu yukarı aşağı indirip kaldırarak e, boyunuza göre ayarlayabilirsiniz bunu. Sonrasında sırt ayarı var. Sırt ayarı bazı otomobillerde yan tarafta, sağ tarafta olabiliyor. Yuvarlak bir tuşla yapılıyor. Bazı otomobillerde de böyle kolla yapılabiliyor. Bu şekilde doğru e, ayarı bulabilirsiniz. Burada çok dik olduğu zaman e, direksiyon hakimiyeti sağlayamıyorsunuz. Artı e, otomobil kullanmak işkenceye dönüşüyor. Çok yorgunluk haline geliyor. O yüzden birazcık sırtınızın yatık olması gerekiyor. Sonrasında koltuk ayağınızın, e, sırt ayağınızın doğru olup olmadığını anlamak için bileklerinizi aracın direksiyonuna uzatıyorsunuz.